Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Avşa Adası'nın güzelliklerini görmeye devam ediyoruz. Ve şu an Ali Baba Türbesi'nin oraya geldik. İlk olarak buradan başlıyoruz. O zaman videomuza başlayalım.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeni videomuzdan Avşa Adası'ndan Gökçe'nin de söylediği gibi merhaba. Gökçe selam, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Yani daha doğrusu siz nasılsınız?
<laughs> Güzel.
<laughs> Yanlış söyledim. Aynen.
Kafanı karıştırdım değil mi? Böyle bir şey beklemedim.
Aynen, ilk defa normalde hiç böyle başlangıcımız olmamıştı.
İlk defa sordum. Evet. <laughs> Bugün seni Gökçe ekstra bir şık görüyorum yalnız. Bunu dile getirmeden geçemeyeceğim.
Evet.
Özellikle jelibonlu küpelerin gerçekten sana ayrı bir hava katmış.
Tüm renkleri şey yapmaya çalıştım. Pembe, mor ve turuncu. Hoşuma gitti yazın renkleri.
Ya güzel. Süper. Biz peki şu anda neredeyiz? Biraz bundan bahsedelim.
Evet.
Biz şu anda Avşa Adası'nın Yiğitler Köyü'nün şöyle söyleyeyim, denize dönünce sol tarafındayız. Böyle değişik bir yere geldik diyebiliriz Gökçe. Evet, Ali Baba Türbesi'ne geldik. Şöyle şimdi burası da gerçekten Avşa'nın önemli yerlerinden bir tanesi.
Gördüğünüz gibi türbe ufak. Çok fazla büyük değil. Hemen zaten önünde de banklar var.
Evet.
İki tane bank var. İçeride
Bakın böyle Ali Baba Türbesi.
aynen. İçeride neler olduğunu tam şimdi hatırlamıyorum ama sanki tesbih bırakıyorlardı diye hatırlıyorum gelenler.
Evet.
Öyle.
Böyle çam ağaçlarının altında güzel bir yer.
Evet. Gerçekten konum olarak da tam denizin dibinde, çok güzel.
Evet. Bakın böyle birazcık sizi döndüreyim şimdi.
Evet.
Bakın deniz burası. Buraya gelmek için bu arada Avşa merkezden yine Yiğitler Köyü'ne gelip, yani adanın arka tarafına yürüyebilirsiniz. Yürüyerek bence bir tık uzak Gökçe, sence? Bir de birazcık inişli çıkışlı ya.
Evet, zaten
Taksiyle gelmek mantıklı olabilir. Zaten motorla, yine elektrikli motor, daha önce de söylemiştim.
evet.
Bu adada yaygın, kiralayıp kullanabilirsiniz. Öyle bir şey de tercih edebilirsiniz.
Evet, türbeyi de sizlere kısaca göstermiş olduk. Allah rahmet eylesin. Biz o zaman yolumuza devam edelim.
Evet, yolumuza devam edelim. Bugün adanın diğer tarafında, yani daha önceki videomuzda gezdiğimiz koylara değil, diğer taraftaki koylara bakacağız beraber. <laughs> Dirsek bir şey oldu mu?
Aa, <laughs> arkadaşlar gözlüğüm yamuldu.
Ama sen biliyorsun benim sol elimi hep böyle kullandığımı, böyle anlattığımı.
Gerçekten çok üzülüyorum, çok yedim.
<laughs> O zaman bakın burada çeşme var. Acaba çeşme çalışıyorsa seni bir şey yapalım mı?
Yok. Ama bunu nasıl takacağım, yamuldu.
Biz o zaman şu işi bir halledelim. Bir Gökçe'ye bakın, ben şöyle bildiğiniz bakın dirsek attım. <laughs> Hadi bakın, baksanıza şuraya, şu arada ne kadar güzel. Böyle çamlıkların altında güzel bir yerdeyiz.
Ya ilk defa böyle farklı bir gözlük <laughs> takayım dedim ve şu an ilk takışımda yamuldu ya. Arkadaşlar çok mu yamuk duruyor?
Şöyle yorumlara yazarsanız da kadar yamuk durduğuna dair.
Şey gibi oldu.
Şöyle bir tık bakın sanki düzdür.
Mert Akbaş'tı ve
Şöyle gibi sanki. Şimdi Gökçe o zaman yolumuza kaldığımız yerden böyle ileriye doğru devam edelim. Birkaç tane güzel koy var. Ben internetten baktım. Biraz daha bakir koylar bu arada. Böyle uğramadığımız, daha önce hiç gitmediğimiz tesis yok.
uğramadınız değil mi daha önce? Evet. Hı hı.
Öncelikle onu belirteyim.
Aa, çok güzel.
O yüzden bence daha güzel. Özellikle böyle kamp yapmayı seven arkadaşlar varsa bence bu video işlerine yarayacaktır diye düşünüyorum. Zeytin ağaçları solumuzda, böyle dimdirek devam ediyoruz. Şimdi böyle bir yerde durduk. Böyle yanımızda bir şeyler var. Gökçe ne dedin bunlar için?
Aloe vera mı acaba?
Aloe vera mıymış acaba? Gökçe böyle bana sordu, ben de bilmiyorum dedim. Biz de size soralım. Eğer biliyorsanız yorumlar kısmına yazarsanız seviniriz.
Arkadaşlar bakın şurası bizim daha demin indiğimiz yol. O yolun sonunda bizi böyle çok güzel bir kumsal bekliyor. Tabii burası çok fazla büyük değil. Ufakça bir kumsal. Hemen şu karşıda da Gestaş gidiyor. Bakın ne kadar güzel. Burası daha demin <laughs> Gökberk'e diyorum ki burası kum turu mu? Abla diyor o kadar gezdik adayı hala öğrenemedin. Burası çiftlikmiş.
Şimdi adanın hakkını onca videodur veriyoruz ama maalesef burada adanın hakkını veremeyeceğiz. Bakın size de bunları gösterelim. Güzel değil. Buradan eğer olur da bizi biri izlerse, değil mi Gökçe, gelip buraları temizlerse çok güzel olabilir.
Hı hı.
Çünkü gerçekten denizi enfes gözüküyor. Şöyle şimdi ben bir denizi Gökçe yakından göstermek istiyorum.
Evet.
Sen istiyor musun?
Hı hı, evet.
Ha, tamam, beraber inelim mi?
Olur.
İyi hadi bakalım.
Biraz daha temiz kısımdan mı insek acaba?
Yani o taraflar da aynı ama orada bir de denize giriyor.
İnsanlar var.
İnsanları rahatsız etmeyelim. Şuradan şöyle bakalım, hadi denize doğru gibi gidelim bakalım.
İstersen gelelim.
Stays. Way back a year Ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Bir dakika. Oraya denize gitmeden önce baksana buranın taşı değişik.
Ya mermer diyeceğim ya, çok atacağım.
Ama bu sanki yol yapılıyor ya da onun taşı.
Hani. Evet, şeyi zaten biliyoruz. Marmara Adası mermer ocaklarıyla meşhur. Bunu Erdek videosunda da söylemiştik. Burada böyle değişik taşlar var. Burada böyle bir şey var.
Bence bu yola attıkları taşın uzantısı. Baksana yol taşlı ya, onun devamı.
Anladım. Zaten bahsetmiştik ya yeni yol yapıyorlar diye.
Aynen.
Olabilir. Şimdi bakın denize doğru girelim. Deniz gerçekten berrak gözüküyor arkadaşlar. Bakalım. Şöyle size yakından göstereyim. Yine bir avokado taş.
<laughs> Ya çok güzel.
Ne güzel. Evet, süper Gökçe.
Çok güzelmiş, temiz olsa.
Marmara Adası'na ilk defa bu kadar artık net bir şekilde görüyoruz. Bakın ne kadar güzel gözüküyor. Şurada yine anakaradan yeni ayrıldığını tahmin ettiğim bir tane taş var. Burada böyle taşlar, dağlar, denizler.
Evet. Bir de şey çok ilginç. Mesela adada her döndüğünüz yerde mesela Marmara Adası bir taraftan daha farklı gözükürken diğer taraftan daha farklı gözüküyor.
Evet.
Böyle hep yeni bir yerdesin gibi. O hissiyatı güzel bence.
Güzel. Kesinlikle öyle. Ama bu arada plajı hakkındaki olumsuz görüşlerim deniz için kesinlikle geçerli değil. Hatta Gökçe şöyle bir de iddiamı daha da arttırıyorum ben.
Hı.
Bu koyların arasında, yani Altınkum, Karadut, Tavşanlı koyları arasında gördüğüm en güzel deniz burası olabilir diyorum.
Hı.
Çok mu abarttım <laughs> sence?
Ya ben o kadar şimdi şey yapmayayım.
Çünkü bakın ne kadar güzel deniz.
Daha giremedim.
Berrak gözüküyor. Muhteşem. Evet.
Ayağımızı soksa mıydık ya?
Bir sok bakalım. Başla.
Sokayım mı?
Evet. Hadi bakalım.
Arkadaşlar o kadar geldik.
Evet.
Onca koy videosuna gitti.
Bakın bir deniz suyu soğukluğunu soran olmuştu.
Ve
Bir arkadaşımız sormuştu. Hem ona da cevap vermiş olalım.
bence çok güzel. Girilir yani.
Girilir mi?
Evet, çok çok güzel. Harika.
Bu arada Gökçe ile beraber biz attığınız bütün yorumları okuyoruz.
Evet.
Hatta Gökçe bana yukarıdan sesleniyor. Sonra ben bir daha okuyorum. Böyle güzel yani, her yorumunuz bizim için değerli. Yorum atıp kanala yine abone olursanız, videoyu da beğenirseniz çok mutlu oluruz.
Evet, desteğinizi gerçekten çok hissettik.
Evet.
Herkese ayrı ayrı teşekkür ederiz.
Aynen öyle. Bu güzel koydan o zaman size şimdi bu koyu kapatalım. Bu tarafa doğru devam edelim mi Gökçe?
Evet, edelim.
Haydi bakalım.
Arkadaşlar kumsalın oradan yukarı doğru çıktık ve hemen bakın ne kadar güzel burada asmalar var. Gerçekten böyle arkaya doğru uzanıyor. Of ya, harika. Biz de böyle yine Avşa'da asma yapraklarını toplayıp yaprak sarması yapıyoruz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Arkadaşlar biz biraz ilerledik ve yine karşımıza böyle küçük bir kumsal çıktı. Şu an kumsalda da bir köpek oyun oynuyor. Ama burada inmiyoruz. Size sadece şöyle kısaca bir gösterelim dedik. Gerçekten adanın bu tarafında adada olduğunuzu tam anlamıyla hissediyorsunuz. Düşünsenize etrafınız tamamen denizle çevrili. Gerçekten mükemmel bir duygu. Ve gördüğünüz gibi şurada da böyle bir patika gibi bir yol var. Acaba burası nereye iniyor Gök? He, daha deminki sahile büyük ihtimalle şurada da zaten yolun devamı var. Tabii yine de burada böyle tek tük evlere rastlamak mümkün. Burası da tam böyle kafa dinlemek için harika. İleride şurada yine bir kumsal var. Çok güzel.
Evet, şu anda adanın tam Marmara Adası'na bakan kısmındayız. Bakın karşımızda Marmara Adası var. Az önce şu taraftaydık. Biraz daha çaprazdan bakıyorduk. Burada yine şurada bir tane sahil var. Burada da böyle bir tane sahil var. Burada yerleşimler de artık başlamaya başladı. Bu taraf marina kaldı. Şimdi biz Gökçe ile beraber marinaya doğru gidiyoruz. Buranın da kumsalını şöyle göstereyim size. Fena değil. Güzel. Kumu daha güzel gözüküyor yan tarafa göre. Deniz de yine güzel gözüküyor burada da böyle. Evet, marinanın şu anda tam üzerindeyiz. Burada da gerçekten çok güzel bir manzara var. Yalnız acayip rüzgar esiyor. O yüzden az konuşacağım. Sizi daha çok görüntülerle baş başa bırakacağım. Şöyle size hemen etrafı göstermeye başlayayım. Bakın böyle. Zaten gün batımı videosu çekmiştik. Hatırlarsanız onu izlemediyseniz de kesinlikle izleyin. Güneş harika batmıştı Ekinliğin arkasından. Böyle burası da çok güzeldi. Şimdi sizi şöyle bir havadan buraya bakın. En sonda vedalaşalım, videoyu kapatalım.
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing, I'll keep hustling. I've seen a lot of people who don't know what work is.
Evet, bu videoda adanın daha az bilinen tarafını sizlere göstermeye çalıştık.
I've seen a lot of people who don't know what thirst.
Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Güzel yerlere gittik yeniden beraber. Videoyu izlediyseniz tekrardan beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, sizlere adadan çam kokusu yolluyoruz.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.